Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öyle aheste aheste konuştuğuma bakmayın. Şikayetleriniz geliyor hızlı konuştuğumdan ötürü. Bir dönem maç anlatan, spikerlik yapmış olan ve çok sayıda programlar sunmuş olan gazeteci olarak dil alışkanlığım bu şekilde arkadaşlar. İdarenize, hoşgörünüze sığınacağım. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Sarı Lacivertli ekibin gündeminde neler var? Devre arası dediğim gibi yaklaşıyor. Daha çok transfer haberleri konuşuyoruz. Daha çok ilginizde takımdaki gelişmelerin yanı sıra transferler olduğundan dolayı biz hem yurt içi hem yurt dışı basından edindiğimiz bilgileri, ki yurt içi basında zaten ben servis ediyorum. Yani benim gibi birçok gazeteci dostlarımız da servis ediyor. Hem de Fenerbahçe kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgiler hem de öngörülerimizle birlikte harmanlayarak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bu arada Fenerbahçe videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Verdiğiniz abonelik katkısı ve beğeniler de bir aylık kıymetli milyonlarca Fenerbahçe dünyanın dört bir yanında var olan ve Sarı Lacivertli ekibe gönül veren taraftarlara ulaşmak istiyoruz. Çünkü biz de Fenerbahçe'yi keyifle takip ediyoruz. Evet, sezonun şampiyonu Fenerbahçe demiştim ve Fenerbahçe'nin şampiyon olacağı yargısına yapmış olduğum tespitler neticesinde ulaştığımı paylaştığımda kızan farklı takım taraftarları olmuştu ve olmaya da devam ediyorlar. Ben hala Fenerbahçe'nin sezonun şampiyonluğu olacağından söz ediyorum ve Avrupa'da da gidebildiği en iyi noktaya da gideceğinden rahatlıkla bahsedebilirim. Fakat şunu da belirteyim ki üç kulvarda takımlar bazen zorlanır ki Fenerbahçe bayağı bir zorlandı. Bunun temel sebebinde de sakatlarının bir anda varoluşu. Hem sarı kart, kırmızı kart cezaları hem de sakatlar beklenmedik bir anda gelişince hani o geniş kadrosu içerisinde yaşamış olduğu sıkıntılar bir anda patlayınca Fenerbahçe'de bir duraklama dönemine girdi. Her takım bunu yaşamaz. İşin doğrusu yaşar ama nasıl yaşamaz? Siz şimdi en güvendiğiniz hat olan savunma hattında stoper bölgesinde bir anda iki üç sakat birden veriyorsunuz. Serdar Aziz'i de katacağım. Ve bir anda orta sahanızda özellikle altı numara bölgesinde sıkıntı yaşarken üç sakat birden veriyorsunuz ve cezalısını da ekleyelim. Ve bu durumda tabii ki bazı noktalar aksayınca futbolda birbiriyle paralel olarak oynanması gereken bir oyun olduğundan ötürü Fenerbahçe'de bu aksaklıkları yaşadı. Kolay değil. Haftada iki maça çıkıyor ve yine iki maça çıkmaya devam edecek. Haliyle Sarı Lacivertli ekip zorlanacak kadar şimdi rakipleri de açısından da bakmanız gerekiyor. En yakın rakibi kim? Galatasaray. Ve Galatasaray'a bakıyorsunuz, onlar da bir düşüş gösterecek. Onların da zaman zaman sakatları, cezalısı olacak.
Onlarda da futbolcuların aklı karışacak, transfer teklifleri gelecek veya menajerler üzerinden bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Haliyle bazen dengeler bozulabiliyor. Bu sadece Fenerbahçe için geçerli değil ama Fenerbahçe için geçerli olan tek şey aynı anda aynı bölgede güvendiği futbolcuların bir anda yok oluşuydu ki bu da tabii ki her takımın başına gelmez. Gelecekti, var olacaktı. Demek ki olacak olan bir şeydi. Neyse, Fenerbahçe şimdi bunu gördüğünden dolayı haliyle devre arasında sabırsızlıkla bekliyor. Tabii devre arasına lider olarak girmek istiyor. Olursa birkaç puan fark açarak da rahatlamak istiyor. Bu da gayet doğal. Hani bir takım lige nasıl başlarsa öyle devam eder derler ya. Fenerbahçe bu sezona kadar lige hep kötü başlamış, iyi devam ettirmiş ve ligin sonunda da o işte o ligin ilk haftalarında kaybettiği puanları mumla aramıştır. Fakat bu sezon öyle olmadı. Tam tersi oldu ve keyif verici futboluyla beraber taraftarlarına da güven vererek o uzun aradan sonra şampiyonluk boşluğunu kapatmaya çalışıyor ve Fenerbahçe'ye yakışan da budur. Şimdi ben şampiyon olacağına nasıl kanaat getirdim? Çünkü yapmış olduğu transferler tam nokta transferlerdi. Ha, bunların arasında hatırı sayılı transferler de var veya yapmaması gereken transferler de vardı ki hani isimleri zikrederken, söylerken ki bunların çoğunluğu da gerçekleşti. Yani Fenerbahçe gibi bir takım transferle ilgileniyorsa bu transferler gün ışığına çıkar. Bir yere kadar saklı kalır ama sonra gün ışığına çıkar. Hele ki dediğim gibi Türkiye'nin devlerinden biri ilgileniyorsa yurt dışı basını bunu kaçırmaz, hemen yayınlar. Bazen menajerler de futbolcularını önerirler, haberini yaptırırlar veya bir kamuoyu oluşturmaya çalışırlar futbolcularını pazarlayabilmek adına. Ama başınızda sağlam futbolu bilen, işi bilen bir teknik direktörünüz varsa işte orada duracaksınız arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin eksiklerini bilenler kapısında yatıp kalkıyor futbolcusunu verebilmek adına. Şimdi Kanarya'da hangi futbolcu oynamak istemez? Soru bu. Herkesin gönlünde yatar. Herkesin, özellikle Türk futbolcuların başlıca gönlünde Fenerbahçe'de forma giymek yatar. Ama bunu gerçekleştirmek de onların meziyetine bağlı. Şimdi Sarı Lacivertli ekip devre arası için tabii ki önceliğini stoper ve ön libero'ya vereceğini hep belirtmiştik. Fakat gidenlere endeksli olarak da yan takviyeler de yapılacak. Mesela ben iki futbolcunun üzerini çizdim. Siz ayrıca iki futbolcunun üzerini çizdiniz. Ben kimlerin üzerini çizdim? Mert Müldür ve Raykent'in üzerini çizdim. Hatta bu iki transferin sezon başında doğru olmayacağını da söyleyenlerden biriydim. Ama Livakovic'in alınacağını, Szymański'nin alınacağını, Teklifçi'nin, Fred'in alınacağı haberlerini günler öncesinden servis etmiştim. Şimdi aynı şekilde bize gelen bilgiler var ve bunun paralelinde İsmail Hoca'nın gerçekten çok istediği isimler de var. Kim bu isimler? Dilerseniz hemen onlara geçelim ama bir Miyazayçı veya bunun yanı sıra Serdar Aziz'le takımda görmek istemediğinizden gayet eminim. Şimdi Raykent Gelirken hani büyük umutlarla transfer edilmişti ama beklentilerin uzağında kaldı. Çünkü oyuncu gelirken de form düşüklüğü içerisindeydi. Alınmasını doğru bu yüzden bulmamıştım. Mert Müldür aynı şekilde sakatlıktan çıkmış, kademe almakta zorlanan bir futbolcu demiştim. Aynı şekilde transferine karşı çıkmıştım ve yokları oynuyor gördüğünüz üzere. İhtiyaç halinde takımda olmuyor. Ve bu durumda ne görüyorsunuz? Ferdi defansın sağında, defansın solunda, orta sahada nerede ihtiyaç varsa onu orada görüyorsunuz. Halbuki bu görev o oyunculara düşmeliydi. Neyse, Fenerbahçe'nin devre arası ayrılacaklar olacak. Şimdi sakatlar da geri döndü. Rakipleri iyice korksun diyebiliriz ki artık o hastalar iyileşti ve Fenerbahçe kalan maçları rahatlıkla kazanacağından söz edebiliriz. Hatta derbiyi mutlaka kazanacağından gayet de eminim. Niye böyle söylüyorum? Çünkü o sakatların geri dönüşten sonra Galatasaray'ın da aksayan yerlerini gördüm ve aynı şekilde İsmail Kartal'ın da gördüğünü düşünerek Galatasaray maçının favorisi olarak Fenerbahçe'nin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu benim düşüncem. Son beş yılda şampiyonları bildim. Futbol adamı olarak, öngörü sahibi olarak kimlerin şampiyon olabileceğini önden artısıyla eksilerini yan yana koyarak tahmin edebilmişimdir. Hatta Trabzonspor şampiyon olacak dediğim zaman da gülenler olmuştur. Şimdi bu doğrultuda gülmeye devam etsinler. Yine kızacaklardır belki ama ne yapayım? Ben de öngörülerimi paylaşmak zorundayım. Hani geçen sezon Galatasaray şampiyon olacak dediğim zaman Fenerbahçeliler nasıl bana kızdıysa şu anda onlar bana kızıyorlar. E, yapacak da bir şey yok. Evet, Fenerbahçe Ndidi'yi istiyor arkadaşlar. Bunu günlerdir söylüyorum. Oyuncunun sezon sonu bonservisi elinde olacak. İsmailkartal bir ön libero arayışında ve bu arayışta masadan Ndidi çıktı. Oyuncuyu ikna etmeye çalışıyorlar. İngiliz basını servis etti. İyi bir bedel karşılığında gelecek. Bakın kendisi iyi kazanacak. Çünkü sözleşmesinin bitmesine altı ay kalıyor. Nasıl bir futbolcu diye soracak olsanız taş gibi futbolcu olduğunu söyleyeyim. Yani savunması var, ofansı var, top çalması var, koridor pasları var, adam eksiltmesi var. Yani o Fred'in yanına veya İsmail Yüksek'in yanına veya Mert Hakan Yandaş'ın yerine koyduğunuz zaman gözünüz arkada kalmaz. Ben Marco Aurelio diyeyim, siz J J Okocha deyin ona. O kadar iyi bir transfer yapmış olacak. Yani bir nokta transfer diyebiliriz. Peki Fenerbahçe'ye hangi futbolcu haber gönderdi beni alın diye? İşte o futbolcu da bir dönem Beşiktaş'ta forma giydi. Geçen sezon Beşiktaş'ın formasını terletmişti. Sezon başında ayrılmak istedi. İngiltere'ye gitmek istedi. Gitti. Burnley takımında forma giymeye başladı. Fakat orada da beklentilerin çok uzağında kaldığı için oyuncuyu düşünmez olan İngiliz kulübü var. Yani onu kadrolarında istemiyorlar ki şu anda İngiltere Premier Ligi'nde alt seviyelerinde yer aldıklarından dolayı devre arası onlar da tadilata gitmek istiyorlar ve Redmond'u kafalarında sildiler. Şimdi Redmond şunu düşünüyor. Beşiktaş'a geri dönsem olmayacak. Çünkü onları yarı yolda bıraktım, zor durumda bıraktım. Ve Trabzonspor'la Bakasetas takası da gündemde. Ama o onun önceliği İstanbul. Zaten düşünün, İstanbul'da geçen sezon yaşayamadı. İngiltere'ye gitti. Trabzon'da yaşayabilir mi? İşte bu kapalı soru işareti. Ama oyuncu Fenerbahçe kurmaylarına haber gönderdi. İsterseniz ben gelmeye hazırım diye. Olursa o iyi mi olur, kötü mü olur? Aslında yorumu size bırakacağım ama Redmond benim beğendiğim hareketli bir futbolcuydu. Yani kenara koyun oynar, on numara koyun oynar. Evet, Szymański var ama şimdi Batshuayi ve Ryan Kent'in de ayrılma durumunda bana kalırsa Redmond çok iyi bir transfer olacaktır. Fenerbahçe turnayı gözünden vuracaktır diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.